Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek blok skyblock kal. Evet arkadaşlar, tek blok
Ya.
skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir sürü iş güç yapacağız. Düşmeyelim aşağı aman yarabbim. Ondan sonracıma bugün şu dört yüz yetmiş beşi bine getireceğiz. Ondan sonracıma e, hayvan yerini yapacağız, tarla yapacağız, ağaç yeri güzelleştireceğiz. Oo, bugün bu videomuz yirmi yirmi dakika olabilir. yirmi yirmi beş dakika pardon, öyle diyecektik. Ee, aa, da, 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 da.
Yok amına.
Da, da, da. Hadi bir tane daha gel. İp gel ya. İp gel, hadi gel. İp gel, bir yatak yapayım. Yatak yapayım. Aha geldi. Vallahi geldi. Hemen bir yatak yapalım arkadaşlar. Pardon pardon pardon. Aa, tahtalar mı var? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok. Fakirin önünde gideniz ya. Bir türlü ilerleyemedik. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Ee, şu tahtamızı aldıktan sonra şuradan yata pardon yatak yazalım. Şöyle yapalım. Haydi ilk yatağımızda tutulursun şimdilik. E, yataktır yani. Duracak burada. Şunu bir ee, ilerletelim şöyle hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 arkadaşlar. Teker teker hızlı hızlı. Ağaç maç. Ee, bugün umarım patates matates çıkar da biz de şey yaparız arkadaşlar. Hoppa. Başa. İşime yaramaz. Ee, şöyle hızlı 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 hızlı. Aha sandık geldi. Kömür mömür ıvır zıvır. Kömür kat şunu içine. Odun kömür yaparım. Ee, adamımızı bayağı geliştireceğiz arkadaşlar. Şöyle birazcık ilerleyelim. Ee, bugün birazcık aa, iki ağacımız çıkmış. Hemen şu ağacı kıralım. Şu ağacı toplayalım arkadaşlar. Şimdi bunun fidanları hep aşağı düşer. Var mı biraz taktığımız? Olmaz mı? Arkadaşlar adamımızı şöyle yapmaya yapmıştık. Öyle devam ettirelim yoksa yarın blok mu yapalım ya? Baba nasıl yaptıysan öyle yapak tekrardan. Yine buluruz takta şöyle. Ay yanlış yaptım. Gidelim kendime. Şöyle bir, iki. Aa, çubuğun biri gitti mesela. Böyle. Hızlı hızlı.
Aa, tahta bitti. Neyse. Şuraya olmazsa bir iki de şuraya koy. Ağaç büyüsün. Ağacımız var zaten ya zaten. Ha, dört tane ağaç var yedek. Sıkıntı yok. Kömür. Gel. Aa, beyaz tahta geldi. Bir daha geldi. Taş geldi. Arkadaşlar bu aa, tık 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 diyemezler. Arkadaşlar biliyoruz ya biz bu oyunu yani. Hızlı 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 hızlı. Aa, elma düştü. Elmayı alalım. Adamımız çok küçük arkadaşlar. Hemen biraz ilerledikten sonra e, şöyle hızlı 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 hızlı. Aa, tahta çıktı. Şuradan da keselim biraz, şey kıralım. Ağaçlar düştü birazcık. O ağaçları al alırsam yine yedek olarak. E, kaç tane geldi? Bir tane mi geldi? Bir tane de gelirse çok iyi olur. Şöyle hızlı hızlı kıralım şunları. Aha. Aşağı gitti ya. Tüh. Şöyle. Neyse ya. Çok korkuyorum düşeceğim diye. Ee, şunu da şuraya açalım. Ek, ne açalım? Ekecekti pardon. Oturmamız açık. Aynen. Zıplamam açık diyecektim ki. Neyse. Arkadaşlar bugün iki video yayınlamış. Bu yayını yayınlıyorum. Ee, ilk videomu beğendiyseniz o videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videomuzda like atıp abone olmayı unutmayın. Bir önceki videomuzda çok korktum. Acayip korktum. Ah, ölüyordum. Arkadaşlar
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
yok böyle bir şans ya. Acayip korktum. Çok korktum anam ya. Haç dibimde büyüdü. Neyse. İlk defa böyle bir şey karşılaşıyorum. Arkadaşlar ben topraklarımı gereksiz niyetine harcamayacağım hala. Biriktireceğim birazcık daha toprak. Yalnız bu çok tehlikeli. Ee, kaç taktamız var? Bayağı meşe birikti mi ya? Baba çok tehlikeli buraya. Hadi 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 hadi. Hadi aşağı. Hemen bir tane balta yapalım. Hızlı hızlı. Şöyle bir balta yapalım hemen. Şöyle. Arkadaşlar ilk yatıyor yatağımızda yatıyoruz. Bari ben de şunları boşaltayım o zamana kadar.
Dur o sırada gene akşam olmuş, aklıma bir şey geldi. Şey var mı tahta elimizde? Var. Çubuk da varmış. Şey arkadaşlar, şu odun kömürlerle bir meşale yapayım da adada bazı karanlık bölgeler kaldı. Oralarda da şey mob da olabilir diye meşale atacağım.
Yok amına.
Şuraya da atayım bir tane. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Abi her yerine. Neyse hemen pat diye atalım. Tatlı rüyalar yaşasın. İlk defa adamızda, ilk yatağımızda yatıyoruz. Yeah. Neyse arkadaşlar, ben şunu bir altı yüz, yedi yüz, bin, iki bin, üç bin, dört bin şaka yaptım arkadaşlar. Şunu biraz ilerletelim, sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bir şey olduğu zaman ben size söylerim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Arkadaşlar devam edelim. Böyle bir sandık geldi altı yüz seksencide. Ben de merak ettim, kayda girmedi. Hemen geri, geri, geri devam ettireyim video dedim. Bir
A few moments later.
Vay canına! Ne diyor bu?
boş bir harita. Ladin falan çıktı, yaşasın, yeni bir ağaç türü çıktı. Aha uçta büyümüş, şu ağacı da şöyle doğradık mı? Şöyle hızlı hızlı. Şöyle. Acaba yeni bölüme mi geçiyoruz? Bakayım. Evet. Yeni bölüme geçiyoruz. Ye. Arkadaşlar yaklaşık yarım saattir, bir saattir kaz yok yarım saattir kazıyorum, bir saat demeyeyim. Abartmaya olmasın. Ee, şuradan şöyle tahtaya çevirelim arkadaşlar. Şurayı bir tık daha yapasım var gibi, tamam. Ee, şurayı şöyle. Bunlar nasıl burada büyümüş onu anlamadım da neyse. Şöyle. Şunları da şöyle arkadaşlar ek koyalım. Aha. Ne diyor? Hangi biyon? Kar biyonu mu? Evet, kar biyonu. Biraz kazalım bakalım. Ladin çıktı. Ee, kar biyonu çıktı. Toprak çıktı. Bol bol toprak çıkıyor maşallah. Bir su daha gelse sınırsız su yaparım da. Tekrardan ladin. Şöyle. Ee, bayağı bir şey birikti. Şunları hemen pişirmeye atalım arkadaşlar. Aa, yes. Bu büyümüş galiba, aynen. Kaç tane? Dört tane, çok iyi. Yes. Yes, yes, yes. Hemen biraz daha kazalım. Aha, kurt geldi. Atıl kurt. Atıl kurt. Kemik yok değil mi bizde? Hmm. Neyse. Ee, Ağaç. Ağaç tarafını biraz daha geliştirmemiz lazım. Ee, şu hayvanların olduğu yeri bir halledim arkadaşlar. Şöyle. Şekil vereceğim daha ben buraya. Şekil de vermek istiyorum. Belki veririm, belki vermem. Belki tarlaya şekil veririz, buraya şekil vermeyiz. Olabilir. Olmayabilir de. Tuttu mu? Tutmadı. Aa, bir şey söyleyeceğim. Unuttum söyleyeceğim. Ee, şuradan şöyle. Arkadaşlar bu videoyu biz like istemeyi unuttuk galiba. Bu videoya sağlam bir like atarsanız sevinirim. Like atmazsanız Atakan bak oradan gelirse çarpar ondan sonra. Şöyle hızlı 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 hızlı. Şöyle kıralım. Şöyle koyalım, kıralım, parçalayalım. Biraz daha ilerleyelim. Bak şuraya iki tık daha, şuraya da iki tık daha yapalım. Ben şu ikisini yapayım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. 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 Koyunumuz öldü. Şerefsiz kurt. Sen gidi kurt. Şerefsiz kurt. Şerefsiz. Öldürdü kurtumuzu. Hemen yatalım. Bağ yatalım yok lan. Ne yapak? Meşale var mı? Şuraya bir meşale. Şuraya bir tık daha. Ya ben niyeyse şuranın şeyinden korkuyorum ya. Neyse burada şöyle. Tamam. Şuraya tahta bitti. Ne yapayım arkadaşlar? Kurt, kurt koyunu öldürdü. Ee, şurada bir kıralım arkadaşlar. Buraya bir ağaç bölgesi yapacağım hemen. Yeni bir ağaç bölgesi yapacağım. Şurayı hemen kıralım. Burayı ladin bölgesi yapasım var. Arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ladinlerin için e, iki tahtayı kaçamadım. Şurayı hemen hızlıca geri temizleyelim. Şuraya, aha, bir ağaç düştü hemen şuraya. Buraya hemen ağaç yapalım arkadaşlar. Ee, tamam. Burası bir olsun. Dur şunu alalım. Burası ladinlerin olduğu için şuraya bir toprak. Aralarında bir, iki, üç, dört, beş boşluk olsun. Yok bir dakika bir. bir, iki, üç, dört. Şurada olsun. Değil. Burada değil. Şura olsun arkadaşlar. İleride lazım olduğu zaman daha da koyarız. Sonra da bir de şura olsun. Şurayı da şöyle. Hemen buraya bir toprak getirelim arkadaşlar. Ee, şuradan şu ladinler için şu toprakları da almam lazım.
Şurayı da hızlıca. Tamam. Ee, buraya buna kek, buraya buna kek, buraya buna kek. Şuradaki meşaleler de şuraya, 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 şuraya. Şunu da tam ortala. Tamamdır. Yes. Neyse. Şuraya benim kaplayıp devam edelim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şuraya şöyle bir bölge yaptım. Ee, şimdi şuradan maşallah bayağı da şeyimiz varmış. Şu, arkadaşlar şuraya bir ağaç bölge yeri yapasım var. Buraya bir iki üç girmişik. Bakayım tam buradan mı gitmişik? Şöyle. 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 Bir. Şöyle. Şöyle. Şunu kıralım. Evet, doğru yapıyoruz. Şöyle. Şöyle. Hızlı hızlı. Tamam. Ee, şöyle hızlı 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 hızlı. Şu, tamam. Yeterli mi? Biraz daha. Evet, şurayı da. Şurayı tamam. Hemen şu tarafı da şöyle yapalım hızlı hızlı. Şöyle. Tamamdır. Şu tarafı da yapalım. Şöyle. Bir tık daha gelse. Tamamdır. Buraya da e, huş, meşe yerlerini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biraz büyük olsun. Yeterli. Ağaç bölgesi arkadaşlar burası da. Adamız gelişiyor arkadaşlar. İnşallah diğer bölümümüzde e, tarlayı yaparız. Bu bölümde çiftlik yerlerini falan ayarladık. Ağaç bölgelerini yerlerini falan yaptık. Ee, tamam şura olsun, sıkıntı yok. Ee, hızlı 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 hızlı. Tamam, tam da yapmışım ben. Arkadaşlar ben şu daireyi kapatayım, sonra kaldığımız yerden devam edelim. Boom boom. Geldim arkadaşlar. Hokus. Oradayım. Buradayım diyorum yani arkadaşlar. Ee, evet. Şu uçlarımızı şuraya ekelim. Şunu şuraya ekelim. Şu ikisini şuraya ekelim. Buraya bu ekmeyelim. Şunu şuradan bir tanesini kıralım. Ee, şu şimdilik önemli. Ee, altı tane. Tamamdır. Kişilerden de büyüsü ya bu bölüm. Büyümedi ama. Gereksizler varsa şöyle alalım. Üstümüzü bir boşaltalım.
Kaç tane demir var? on beş tane demirimiz var. Tamamdır. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlık olsun. Sizlerle bugün e, şurayı yaptık ve birazcık adamımızı geliştirdik. Ladin biyonunu falan yaptık ve şurayı biraz daha geliştirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Biraz daha kazayım isterseniz. Neyse arkadaşlar, bir şey çıkacağı değil. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.